Evet değerli arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Bugün gene 9 Kasım, 8 Kasım Pazar bugün günlerden. Bunlar şimdi organik yumurta satışı yapacağımız tavukların bir kısmı. Yumurtanın tanesi 1,5 liraya çıktı arkadaşlar. 1,5 lira. Horoza bakın maşallah. Şimdi değerli arkadaşlar, fındık bahçesinde yayılan gezen tavuklarımız bunlar. Bunlardan 1000 adet toplayacağız köylülerden. Ve arkadaşlar bunlar da seralarımız. Seralarımızda bakalım <clears throat> neler yapıyormuş bizim küçük minyatür adam burada mı? Bibiş, aç kapıyı. Evet değerli arkadaşlar, minyatür adam karşınızda. Bu adam minyatür adam. Geleceğin büyük patronu bu olacakmış. Değil mi Sefa Bey?
Bunu da kara yine.
Hiç sorma. Evet. Esra Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Evet değerli arkadaşlar, seramızdaki ürünlerimizden kalanlar şu anda patlıcanlarımız var. Maşallah maşallah, gerçekten patlıcanlar güzel. Bunlar biz geçen de 2 gün önce topladık arkadaşlar. Sattık pazarda. Çok güzel, çok güzel organik patlıcanlarımız var. Mükemmel. Arkadaş üret sat, üret sat. Çay olmuş 2 lira. Bir bardak çay olmuş 2 lira. Şöyle gidelim, gezelim seramızın içinde. Bakar mısınız şuna? Bak. Bunu biz 2 liraya satınca bunu almıyor vatandaş. Niye? Almıyor işte. Ama marketten gidiyor 3 liraya, 4 liraya, 5 liraya alıyor. Ve bunlar da arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, yeni yetişen marullarımız. Maşallah çok da güzel olmuş. Profesyonel bir şekilde yavaş yavaş işi profesyonelleştireceğiz. Şimdilik bu kadar. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısın? Ne kadar tatlı, leziz, görünümü mükemmel. Yan tarafta da küçük seramız var. Birazdan onun içine gireceğiz.